Olay, olay, olay! Berkay duvara tosladı. İstanbul gecelerinde alkollü bir şekilde trafik çevirmesine takılan Berkay polisleri atlatmaya çalıştı. Arabasını bırakıp nereye kaçtı?
Alkollü olduğu için alkolmetreyi üflemek istemeyen şarkıcı Berkay.
Yanında eşi Özlem Ada Şahin'in de olduğu söylenen Berkay alkolmetreyi üflememek için tartışma yaşadı. Berkay ehliyetini mi kaptırdı? Ne kadar ceza yedi? Ünlü şarkıcı ne açıklama yaptı? Ünlü şarkıcı Berkay, Özlem Ada Şahin'le mutlu bir evliliği olan ve bu evlilikten iki de evladı olan Şahin geçtiğimiz haftalarda bir mobilya faciasıyla gündeme geldi.
Elim ayağım titriyor şu an sinirden. Anladınız mı? Sizi bu yüzden dava edeceğim ya. Siz bunu nasıl güvenli bir şekilde monte etmezsiniz de bu düşer benim çocuğumun suratına.
Kızları Arya'nın mobilya markası sebebiyle can tehlikesi yaşadığı öne sürülerek açılan davayı mobilya şirketi kazandı. İkilinin bu olayları konuşulurken geçtiğimiz gece İstanbul caddelerinde büyük bomba patladı. Berkay ve eşi Özlem Ada Şahin bir mekan çıkışı arabalarıyla giderken polis çevirmesine takıldı.
İyi akşamlar beyler, alkol var mı?
Berkay alkollü olduğu için iddialara göre alkol metreyi üflememek için gaza bastı.
Şarkıcı Berkay Maslak'taki trafik çevirmesinde kontrole takıldı. Alkollü olduğu için alkolmetreyi üflemek istemeyen şarkıcı Berkay trafik polisleriyle tartıştı. Yaklaşık 50 ila 100 metre araba ile kaçmaya çalıştı fakat başarılı olamadı.